Tolga'yla başlayalım.
Şimdi toplanma amacımız ne yani onu bilelim. Neden biz burayı topladınız biz bilmiyoruz yani şimdi. <laughs> Şahsen ben bilmiyorum. Erdem abi biliyor mu bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum yani. Biz gazeteler okuyoruz.
Değerli arkadaşlar, şimdi öncelikle geçen gün bazı gazetede yer aldığı gibi işte ben Sayın Ali Tolga Saylan'ın Saybek'in ortağıymışım gibi lanse ediliyor.
Her şeyi de okumuyoruz.
Değerli arkadaşlar, eğer ben sadece Ali Tolga Saylan'ın SAYBEK olarak bir tek ortağı olsam, görüyorsunuz Didim'de kaç tane mağdur insan var. Yani Didim'de birçok insan da iş yapmış. Bu iş yapan insanlardan biri de benim. Ben de iş yapmışım. Yani ben de ticaret yapmışım. Ama bu olaylar olmuş. Yani ben SAYBEK AŞ'nin ortağı falan değilim. Öncelikle burada bir netleşelim. Yani ben ne vergi dairesinde ne Saybek'te olan bir ilişkide. Yani lütfen bu yanlış anlaşılmanın bir kere düzeltilmesini istiyorum. Çünkü Saybek'le resmi anlamda bir kurumsal olarak da bir ortaklık. Evet, ticaret yaptık. Birkaç proje beraber yaptık. Doğru. Herkes herkesle proje ortaklığı yapıyor. Ama proje ortaklığı, evet, aile olarak görüştüğüm, aile olarak görüştüğümüz <clears throat> benim bir çok iyi bir dostum yani. Dostumdu açıkçası. Ama tabii bu durumda ticari hayat herkes için çok önemli bir nokta. Çünkü ticaretin insanlara ne getirip ne götüremeyeceğini gördüğünüz gibi gördük arkadaşlar. Yani insanlar çok büyüyebiliyor ama çok ciddi sıkıntılar da yaşayabiliyor. Ve benim gördüğüm açıkçası Sayın Saylan'ın ciddi şekilde bir bu işlerden dolayı, yani bu işlerin başlama ana sebebi İstanbul'daki firmalardan mal almaya gitmişti. Çünkü bilişim sektörüyle uğraşıyor. Bilişim sektörüyle uğraşmak için gitti İstanbul'a. Fakat oradaki bazı problemleri muhtemelen çözemedi. Ve o sırada da şirketin bazı sıkıntıları oldu. Olunca da insanlar bir panik yaptı. Ama panik yapanlardan veya işte insanlar anlıyorum. Çünkü kazanç önemli bir şey. Kimse kazandığını bir yerde bırakmak istemez. Benim gibi ben de yani bu konuda bir sıkıntı içindeyim. Sıkıntı çekiyorum, doğru. Çünkü birkaç projede ortaklığımız vardı. Ama yani ben öncelikle net olarak altını çizeyim arkadaşlar. Benim SAYBEK AŞ ile bir şirket olarak bir ortaklığım yok. Sadece bir iki projede proje ortaklığı yaptım. Bu konuda hani net olarak bir bilginizi sunayım. Bunun dışında, bunun için de söylemeniz gereken başka bir şey varsa
Gloria Jeans Cafe'ye ortak değil mi? Beraber ortaksınız.
Glory benim bir kere.
Glory Jeans benim. Evet, onun bir ortaklığı kafede var ama sonuçta mülk adamındı. Ben de orayı yaptım ya, Didim'e çok güzel bir marka kazandırdım. Ama onun aslında açtığım zaman onun ya ben olayım falan değil. Ben dedim hani mülk senin, benim için daha uygundur işin doğrusu. Yani ben bir işletme sahibiyim orada. İşin doğrusu bu İlknur Hanım. Yani
Şimdi bizim sizinle ilk yaptığımız röportajda da siz söylediniz. Hatta biz Ticaret Odası'na adaylığını da açıkladığımız zaman öyle bir haber yayınlamıştık. Siz dediniz ki o burada Glory Jeans hani benim ortağım. Onu şu anda böyle şeyleri lanse etmek istemiyorum.
tamam, Glory Jeans.
Sosyal medyada da ortağım diyerek hani şeyleriniz var. Hani şey değil. Tolga Saybek doğum gününü kutluyorum nice senelere sevgili ortağım.
Şimdi tamam İlknur Hanım.
Yani bunu siz lanse ediyorsunuz. Biz de o yüzden ortaklığınızı hani
Tabii ki doğru. O zaman ona bakarsanız benim işte riskim şu kadar. Benim boyumda olan insanlar var risk anlamında. Ben sevdiğim bir insandım. Açıkçası yani Tolga benim sevdiğim bir insan. Ailece görüştüğüm bir insan. Ama doğum gününde ben ona bu fotoğrafı verdim. Doğum gününde doğum gününü kutladım. Yanında ortağım, kardeşim, arkadaşım doğru. Bunda bir şey yok ki. Ama ortak dediğiniz zaman şirketler arası, bütün projelerde, bankalarda, her yerde ortakmışsınız gibi lanse edilmek var. Bir de gerçekten yaptığım bir tane inşaat, bir tane işletme. Bunun resmi olarak da bir ortaklığı yok.
biz de sizden duyduklarımızı yani siz ortağım deyince biz de o şekilde.
Evet. Kesinlikle yok yani. Araştırabilirsiniz. Hayır, resmi olarak gerçekten benim Saybek'le ciddi anlamda hiçbir ortaklığım yok.
Yani bizim yaptığımız haberde de zaten çoğu şey
Ha benim arkadaşımdır, dostumdur. Böyle bir şey başına geldiği için açıkçası ben kendim şahsım adına ve yani üzgünüm. Ne yalan söyleyeyim şimdi, değil miyim? Evet. Keşke bu durumlar olmasaydı. Ama şunu da unutmamak lazım değerli arkadaşlar. Tolga da Didim'de kim kapısına gitse, kim oraya gitse, gerek belediye olsun, işte gerekse diğer sivil toplum kuruluşları olsun, işte bakanlar olsun, kim gittiyse SAYBEK her zaman bağışını yapmıştır, destek olmuştur. Yani bunu siz de biliyorsunuz. Evet, ticari olarak bir sıkışıklık yaşamış olabilir, bir sorun yaşıyor olabilir.
Çay varsa içerim ben.
Ama televizyonlarda, ya şu anda gazetelerde olduğu gibi ya işte Didim'e gelmeyecek, işte Didim böyle oldu. Ya Allah, mağdurlardan biri benim ona bakarsınız. İşin doğrusu bu. Ama ben gene de şunu söylüyorum. Tolga gelecek.
Buraya işinin başına dönecek insanlarla helalleşecek. Helalleşmesi lazım. Ve gelecek ve helalleşecek. Buna emin olun. Yani ben buna inanıyorum. Böyle olduğunu düşünmek istiyorum.
Tolga Bey'in telefonu zaten açıkmış. Ama kimse görüşmüyor.
Açık açık herkes de konuşuyor.
Siz görüşebildiniz mi?
Herkes görüşüyor.
Veya bazı tanımadığı veya diyeyim veya şey kurmak. Yani sonuçta siz görüşüyor musunuz?
Ben de görüşüyorum. Nedir? Niye böyle yapıyorsun?
Yani kapatmadığı için zaten orada bir şey yok.
Yani mesela ben burada açıkçası Tolga Saylan'ın ne avukatıyım ne de resmi olarak ben sadece benim iyi bir arkadaşım, iyi bir aile dostum. Birkaç projede de birlikte olduk. Evet. Ama ben de diğer ticaret yapan insanlar gibi ona inananlardanım arkadaşlar. Buna kesinlikle emin olmanız lazım. Bu konuda sizin de bana yardımcı olmanızı canı gönülden istiyorum.
Peki Erdal Aksünger'in şirketiyle bir alakası var mı bu gidişatın?
Evet, Erdal Aksünger'in şirketiyle bir alakası oldu, bir ilgisi oldu Gama Bilgisayar'la. Ama artık o onların ortaklığı, ben çok detayını bilmiyorum. Benim o şirketle hiçbir alakam yoktur arkadaşlar.
Erdal Aksünger'le siz tanışıyor musunuz?
Benim memleketim Erzincan'da, tanıyorum tabii ki.
Başka şey var. Şimdi Erdal Aksünger'in sizin Kemal Kılıçdaroğlu ile bağlantınızı sağladığı.
Bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bu sizin gazete çıktığı zaman beni CHP'de çok üst düzey yöneticiler aradı. Bu gazete neyin nesidir, nedir bu haber falan diye. Ben de gerekli izahatı bulundum ama Erdal Aksünger beni aramadı. Anlatabiliyor muyum? Yani sadece Erdal Aksünger benim memleketim Erzincan'da, doğrudur. Ama bana onun çok daha ötesinde çok daha iyi ilişkilerimin olduğu insanlar da var. Sadece Erdal abi değil. Burada önemli olan niyettir. Bugün Gama Bilgisayar gibi bir şirket, 126 milyon dolar ciro yapmış bir şirket bugün Türkiye'nin ekonomik koşullarında bu sıkıntıyı yaşayabiliyorsa Saybek'in yaşaması gayet normal.
Normal abi ya.
Ama durumlar bu hale gelmeli miydi? Kesinlikle gelmemeliydi. İşte ama benim sadece Erdal Aksünger olan değil, CHP'de genel başkan yardımcıları olsun, işte danışmanım, ben gerekli birkaç yere özellikle danışmanlar nezdinde izahatta bulundum açıkçası. O kadar. Yani bu CHP'lik bir durum da değil arkadaşlar. Bu ben kişisel bir sorunum. Çünkü niye? Ben bu arkadaşla bir herkes gibi bir ticari payım var. O ticari payımdan da herkesin şu anda, değil mi, nasibini aldığı konumdayım.
DİGİAD'dan istifa etti mi? Yani herhangi bir hani bu olaylardan dolayı dernek zarar görmesin diye. Hani ayyuka çıkmış bazı şeyler var. Tabii biz şimdi Burada iddia üzerine konuşmamız çok doğru olmaz. Ama size hani dernek zarar görmesin, hani siz yıpranmayın benim
Arkadaşlar,
Ya siz istediğiniz...
üzerimden ya da siz söylediniz mi, herhangi bir sıfat var mı? Sonuçta yanılmıyorsam yönetimdeydi değil mi? Yanlış bilmiyorsun.
kim?
Tabii.
Tolga Bey yönetim.
Tolga Bey bu konuda gelince gereğini yapacak zaten.
Ha.
Hiçbir sıkıntı yok.
Ha, anladım. Zaten geleceğini duyduk biz de. Yani öyle Azerbaycan'da olduğunu öğrendik.
Gelecek.
Biz benim çok yakın bir arkadaş görüşmüş kendisiyle.
Ben şu anda ona telefonla görüşmüyorum. Neredesin demiyorum. Çünkü nerede olduğunun bir öneminden çok burada olduğu benim için önemli. Ama burada değil.
Belirtilen rakamlar hani arkadaşlar kayıtta mısınız siz? Tamam neyse.
Var ya.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim.
Ya.
Öyle bir şey yok.
Ha.
Ya bir kere akıl ve mantığın dışına çıkmamak lazım. Yani bugün bir bankanın mevduatı 150-200 trilyon olan bankalar var. O kadar olmayan bankalar var Didim'de.
Var. Evet.
Yani lütfen ya. Tamam biliyorum, anlıyorum. Siz gazetecisiniz. Her şeyi bazen istediğiniz gibi lanse edebilirsiniz. Bu hakkınız var. Herkes size saygı duyuyor ama lütfen yani. Sonuçta bir insansınız ve bir insan beyni taşıyorsunuz. Hepimiz öyleyiz. Yani bir bankanın mevduatı kadar bir insanın Didim'de var olabilmesini öyle bir şey olamaz ya. Bu böyle bir rakam yok.
Ama bu mağdur olan firmalardan bazıları söylüyor 7 trilyon, 3 trilyon alacağımız var diyor. Bunları üst üste eklediğinizde ulaşılamayacak rakamlar değil.
Ama Saybek'in bir şey söyleyeyim peki. Saybek'in, madem gazetecilik yapıyoruz, Saybek'in geçen yılki cirosu hakkında bilgisi olan var mı?
Hayır ama bu ciro ile alakalı bir olay değil.
Bir dakika, biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Saybek'in geçen yılki cirosu 112 trilyon arkadaşlar.
Doğrudur.
Tam 112 trilyon. Bugün veri dairesine gidin bakın. 112 trilyon ciro yapmış. 112.
Şimdi pardon, gazete olarak burada olmayan birinin hakkında konuşup da ona söz hakkı doğurmamak adına
Hı.
biz gazeteciyiz, merakımız var.
Tabii ki her şeyi sorabilirsiniz.
Haber yapmak için sorduğumuzda herkes ilk duyduğunda olamaz böyle bir şey. Yani Tolga Bey'in şahsından başlayarak böyle bir şey olamayacağını söylüyor. Ancak sonuçta Didim'de ticaret var ve domino etkisiyle herkese, yani işte pimapencisinden betoncusuna, işçisine, kireççisine, demircisine, fayansçısına domino etkisi var.
Evet. Çok çok yani. Gerçekten öyle Özgür Hanım. Bu doğru yani.
Dolayısıyla gündem ondan kaynaklı bu hale geldi.
Evet.
Yoksa kendisi burada yok. Ticari bir oluşumla ilgili haber yapmak kadar sakıncalı bir şey yok. Çünkü insan ticari kariyeri ve ticari şeyi oluşumu da farklıdır. Haberi yapan da onun sorumluluğunu taşır tabii. Yani ayrı ama basın kuralları bunu böyle gerektirir.
Şimdi
Biz sizin özelinizden giderek, özellikle kurumsal olduğunuz için biz yani bugünkü toplantımızı sizin onun için ciddiye aldık. Siz bir derneksiniz, kurumsunuz, kurumun başkanı olarak.
Tolga Saylan burada bir önemi yok yani.
Yani bugünkü bizim konumuz,
Onun kaç para ciro yaptığı, kimlere ne kadar borcu var.
Evet.
O onun ilgili. Ben onun adına burada basın açıklaması yapmak için değil.
yani Türk Ticaret Kanunu'na göre de yasaktır zaten böyle şeyleri konuşmak.
Ama tabii ki böyle bir şey yok. Ama ben sadece şunu istiyorum. Yani ben gazetelerde ya Saybek AŞ'nin %50 ortaymış gibi lanse yok arkadaşlar. Böyle bir şey yok.
Olsam burada olmam.
Sizi ilgilendiren kısım sadece bu kısım oluyor zaten.
Ben de mağdurum.
Yani diğer kısımda Erdem abinin dediği ikisi de kendisini ilgilendiriyor.
Tabii. Diğer kısımlar beni ilgilendirmiyor. O kendisini ilgilendiren şeyler. Lütfen siz de buna göre yardımcı olursanız çok sevinirim.
Çok doğru olmaz. Yani biz 3 deriz, o der ki ne 3'ü? Benim der 8
Ben öyle biliyorum.
Ki
borcum vardı der.
Belki öyle değil.
Yani.
yani teyit etme durumu da çünkü çek etmek gerekiyor haberi karşılığında alamayınca.
İşte
Mesela bu haberleri yapan arkadaş var İzmir'de. Biz İlknur Hanım'la da görüştük. Benim gazeteci, TV'ci arkadaşlarım da aradı İzmir'de. Yani neydi adamın ismi ya?
Haber kaldırıldı sonra gazetede.
tam değil hani lanse ettiniz. Şimdi değil deyince hani şey yapıyor.
Ama bak şimdi,
İyiyken ortak, kötüyken ayrıldık mı?
hayır bakın. Ben hala bakın şunu söylüyorum.
Yani
Ben de şu anda zor durumda olabilirim ticari olarak.
tabii ki de.
Doğrudur. Bir sendelenmem olmuştur. Doğrudur. Bir mağduriyetim olmuştur. Doğrudur. Ama onun gelip burada Didim'de düzelteceğini bilmem tam. Benim ona olan arkadaşlık ilişkimde bir şey yok.
Yani hani o var.
Evet.
Şimdi bütün bunlar olmasaydı sizin yine ortağınız ve arkadaşınız olacaktı. Yani biz öyle bilecektik.
Gene benim tabii ya, tabii ki gene ama sadece şu var.
Heh.
Ya işte Saybek'in ortağı.
Bize yansıyan tarafını.
Yani o zaman insanlar şunu diyor. Diyor ki aa Özgür Deniz Saybek'in ortağıymış.
Yani bu sefer muhatap siz kalıyorsunuz.
Bu çıkıyor.
Ha.
Peki ben önce onu bir kaldırayım ortadan.
Alacak olanlar
Gerisi de ya, tabii canım olur
yani Tolga yoksa Özgür'ü yakalayalım mantığı oluşur bu sefer. Yani.
Öyle bir şey var.
mu?
O da var mı? Yani alacaklar size şey yapmış. Size gelmişler, aramışlar.
Hayır canım yok, hayır öyle bir şey. Ya bende ne alacak? Ben zaten ne alacak?
Buralarda falan hani marinaya takılıyorlar diye marinaya gelenler falan varmış öyle bir şey.
Şimdi zaten bir miktarda zaten onun da alacağı var ve zararı var. Alacaklılar alacaklıdan almaya gelemez ki. Birincisi, ikincisi derneksel boyutta dernek 15 tane yönetimden ibaret bir. Bu 15 kişinin iş konumuyla herhangi bir sarsıntıya uğraması derneği bağlamaz. Onun şahsi olayını bağlar. Ne bu başkanı ne de diğer yöneticileri bağlamaz. Çünkü dernekle alakalı bir olay değildir. Ha, dernekte üyedir ya da yöneticidir. O ayrı bir bölümdür. Şimdi ben de <coughs> Hüseyin'i buraya geldiğimde ilk tanıdığım arkadaşlarımdan biridir. Zaman zaman kardeşim derim, ortağım derim, abicim derim. Buradaki benim anladığım kadarıyla Özgür Başkan'la da konuştuğumuzda da anladığım olay, abicim kelimesi de ortağım kelimesinin eş düzey bir kelime oldu. O manada kullanıldı. Ama iş babında bazı projelerde birlikte yapılan işler oldu. Evet doğru olduğunu bana da söyledi kendisi. Ama ortaklık babında resmiyette herhangi bir ortaklık söz konusu değil. Hele hele Saybek'le bir ortaklık hiç söz konusu değil. Sadece birkaç projede işte atıyorum arkadaşlarım da inşaat işi yapıyorlar. Onların da ticari konumda aynı şekilde zarar görmüş durumdalar. Doğru mu arkadaşlar?
Evet.
Yani aynı mağduriyeti onlar da yaşıyorlar. Bunun gibi yaşayan Özgür Başkan olsun, işte Yanlış bilmiyorsam tek bir değil mi?
Sizin de var mı bu konuda zarar?
Tek bir firması olarak birçok firma şu an panik içinde.
Yani kaç senedir, kaç senedir
Neyin ne olacağını bilememekteler. Neden bilememekteler? <clears throat> Çünkü ortada kayıp ciddi miktarda paralar olduğu söyleniyor. Bu doğru.
abi bunun kim ne kadar olduğunu ben bilemem ki. Bunu ancak biri gelecek muhatap ki
Kamerayı kapatırsan daha rahat konuşacağız Kemal abi.
çoğu.
Sen kamera açık tuttun, ben konuşamıyorum mesela.
Herkes kendi alacağını, kendi borcunu biliyor şu an.
Kapat.
Ve kulaktan kulağa
Evet.